Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde annesiyle yaşayan Clara adında küçük bir kız varmış. Annesinin çok az parası olduğu için Clara'nın yalnızca tek bir elbisesi ve tek bir ayakkabısı varmış. Onlar da alınalı çok uzun zaman geçtiğinden artık Clara'ya küçük geliyormuş ve ayaklarını sıkıyormuş. Bir gün annesi ve Clara kırda yürüyüşe çıkmışlar.
Anneciğim, çocukları anneler doğuruyor. Peki çiçekler nereden geliyor?
Clara, sevdiğimiz insanlar bu dünyadan gittiklerinde çiçeğe dönüşürler. Çiçekler bu yüzden tıpkı sevdiğimiz bu insanlar gibi güzel kokar. Onları koparma, sadece kokla, olur mu?
Peki. Anne çok güzel bir hikayeymiş. Sen de çiçek gibi kokuyorsun.
Clara ertesi gün dışarı oynamaya çıkmış. Yolun kenarında çok güzel bir çift kırmızı ayakkabı bulmuş. Hemen alıp eve koşmuş.
Anne bak, yolda ne buldum. Ne harika ayakkabılar değil mi?
Clara, çabuk o ayakkabıları bulduğun yere geri bırak. Onlar sana ait değil.
Ama anne, sahibi bunları çöp kutusunun kenarına bırakmıştı. Oradan aldım.
Yine de onları almanı istemiyorum. Normal görünmüyorlar. Çok parlaklar, bir tuhaflık var o ayakkabılarda. Şimdi git ve bulduğun yere geri bırak.
Clara tamam demiş ve ayakkabıları çok üzülerek aldığı yere geri bırakmış. Ertesi gün Clara'nın annesi de mis kokulu bir çiçek olmuş. Hayatta kimsesi kalmayan Clara, yaşlı bir kadın tarafından evlat edinilmiş. Yaşlı kadın Clara'yı çok seviyor ve ona iyi bakıyormuş.
Aradan yıllar geçmiş. Clara büyüyüp güzel bir genç kız olmuş. Ama çok inatçı ve hiç söz dinlemiyormuş.
Clara! Clara, sana brokoli çorbası hazırladım. Hadi soğutmadan ye.
Hayır, yemeyeceğim.
Lütfen bir tadına bak, belki çok seversin.
Hayır, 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 hayır.
Aman Clara, bu inadınla sonumuz pek iyi değil bak.
Cici anne, ayakkabılarım ayağıma küçük geliyor. Canımı acıtıyorlar. Yenilerini almalıyız.
Tamam Clara, bugün alışverişe çıkar, sana yeni bir çift ayakkabı alırız.
İkisi hazırlanıp dışarı çıkmışlar. Clara vitrinde gördüğü kırmızı ayakkabılar karşısında adeta büyülenmiş. Çocukken annesinin almasına izin vermediği kırmızı ayakkabıların neredeyse aynılarıymış.
İşte bunları istiyorum. Hadi bunları alalım.
Clara, sana tek bir ayakkabı alabilirim. Kırmızı tüm kıyafetlerine uyum sağlamaz. Onun yerine siyah bir ayakkabı alsak?
Hayır, hayır. Ben kırmızı ayakkabı istiyorum. Başka bir ayakkabı istemiyorum. İlla da bu kırmızı ayakkabılar olsun. Ya bunlar olur ya da bir daha ayakkabı giymem.
Peki, madem öyle, girip alalım. İnadın yine iş başında.
Clara mağazadan yeni kırmızı ayakkabılarını giyip çıkmış. Eve dönüş yolunda o kadar mutluymuş ki sevinçten dans etmeye başlamış.
Sevgili Clara, kırmızı ayakkabıları aldık. Ama yarınki Bay Peter'in cenaze töreninde nasıl giyeceksin?
Of, kime ne cici anne? Giyeceğim işte. Kimse görmez, merak etme sen. Hepiniz beni ve kırmızı ayakkabılarımı kıskanıyorsunuz. Cici anne, ben dans ederek eve döneceğim.
Clara, bekle. Clara, beni bekle, sana yetişemiyorum.
Ama kendimi durduramıyorum. Neler oluyor? İmdat! Yardım edin! Yardım edin imdat! Kurtarın beni!
Clara kırmızı ayakkabıları durduramıyormuş. Dans ede ede ilerliyormuş. Üstelik gideceği yönü de ayakkabılar belirliyormuş. Bu şekilde tam üç gün, üç gece dans ede ede ilerlemiş. Artık evden çok uzaklaşmış. Aç ve susuzmuş. Üç gündür dans etmekten ayakları yara bere içindeymiş.
Keşke söz dinleseydim ve bu kadar inatçı olmasaydım. Artık inat etmeyeceğim, söz veriyorum. Kırmızı ayakkabılar lütfen durun. Dersimi aldım.
Clara'nın sözüne inanan ve dersini aldığını düşünen kırmızı ayakkabılar dans etmeyi kesmişler.
Çıkın artık ayağımdan. İmdat!
Clara o yorgun ve yaralı ayaklarıyla evinin yolunu tutmuş. Ormanlar, nehirler aşmış. Bataklıklardan geçmiş ve sonunda evine ulaşmış.
Clara, seni çok merak ettim kızım. Neyse ki sağ salim döndün.
Çok yorgunum ve çok açım. Hemen yemek yiyip uyumak istiyorum.
Brokoli çorbası yapmıştım ama sen içmezsin ki. Hemen başka bir şey hazırlayayım.
Hayır dur. Çorba içeceğim. Artık hiçbir konuda inat etmeyeceğime dair kendime söz verdim ve dans eden kırmızı ayakkabılardan bu sayede kurtuldum.
Ah Clara, harikasın.
Şimdi de sana söz veriyorum. Artık inat etmek yok.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.